Merhaba. Bugün sizlere ısıl kesim tekniklerinden plazma kesim ve lazer kesimden bahsedeceğim. Plazma ile kesim, otojen tekniği ile kesime uygun olmayan alüminyum, paslanmaz çelikler, bakır gibi malzemelerin eritilmesi ile uygulanan bir yöntemdir. 0,5 mm ve 160 mm arasında çalışmaya uygun görünse de genelde 80 mm ve üzeri için verimli olmaz. I, V ya da Y kaynak ağızları açılabilir. İş parçası eritilerek kesildiğinden kesim kenarları diğer yöntemlere göre kavislidir. Dolayısıyla bazı durumlarda kaynak ağzı hazırlığı için ilave tesviye işlemi gerekebilir. Kesim için plazma gazı olarak tungsten elektrodu oksitlenmeyen azot, hidrojen, argon ya da bunların karışımı kullanılabilir. Hafniyum oksit ya da zirkonyum oksit elektrotlar kullanıldığında ise plazma gazı olarak oksijen ya da sıkıştırılmış havada kullanılabilir. Plazma ile kesimin su altında kesim, ikincil gazla kesim gibi farklı uygulamaları da vardır. Lazer ile kesim yönteminde ise lazer tekniği ile kesme işlemleri yakarak, eriterek ve süblimleştirerek yapılabilir. Bu sayede metal ve metal dışı malzemelerin, örneğin çelik, alüminyum, pirinç, plastik, seramik, kompozit, ahşap, mukavva gibi her çeşit malzemenin kesiminde kullanılabilir. 0,5 mm ve 40 mm kalınlık arasındaki kesimlerden verim elde edilir. I, V ya da Y kaynak ağızları açılabilir. Lazer ışını malzemenin yüzeyine odaklanır ve bu şekilde malzeme kuvvetle ısınır. Lazer ışını belirli bir noktada malzemeye tamamen etki ettiğinde gerçek kesme işlemi başlar. Düşük ısı girdisi, yüksek kesim hızı ve yüksek kesim hassasiyeti özellikleri nedeniyle sertleşme riski olan malzemelerin kesiminde hassas toleranslı kesme ve delme işlemleri de yoğun olarak kullanılmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.